Sopalı Pankart Podcast dördüncü bölüme hepiniz hoş geldiniz. Ee, öncelikle bu yayınları yapmamızın nedeninin herhangi bir siyasi partinin tarafını tutmak olmadığını, amacımızın tribünleri bir rant aracı olarak gören, tribünlerin haklarını ve özgürlüklerini elinden alan, tribüncüleri fişleyen, siyasi baskı altında tutmak isteyenlere karşı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde mücadele edeceğini iddia eden milletvekili adaylarını tanıtmaktır. Bunun için de bu programda konuğumuz Sosyalist Emekçiler Partisi Genel Başkanı, Ankara birinci Bölge Bağımsız Devrimci Milletvekili adayı Güneş Gümüş. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum. Teşekkürler yayın için.
E, hocam sizi tanıyalım öncelikle birazcık.
Evet, ben e, Ankara birinci Bölgeden bağımsız milletvekili adayı olarak e, çalışmalarımı yürütüyorum. Aslında bir Sosyalist Emekçiler Partisi'nin genel başkanıyım. E, parti tabii e, siyasi partiler kanunu, seçim kanunu antidemokratik yapısı nedeniyle seçimlere katılamadığı için e, bu sefer bağımsız aday olarak e, bu seçimlerde yer aldığımızı ve işte emekçilerin, e, sosyalistlerin sözünün e, meclis seçimlerine taşınması gerektiği için e, bu çalışmaların bir parçası olduğumuzu söylemem gerekiyor. Ben e, üniversitede akademisyendim işte iki bin on yedi yılına kadar. E, da o süreçte işte K Y K'lar eliyle gö-, işimden atıldım. E, başka Ankara Üniversitesi'ndeki e, dostlarımla birlikte e, mücadelemiz işte her daim bu e, bize bir enkazı reva görenlere karşı devam ediyor, edecek de. Böyle belki kısa bir özet yapabilirim.
Çok memnun olduk hocam. İlk soruyla, ilk soru kalıbımızla başlayalım. Aslında sizin de bu konuyu bu seçimlerden önce yirmi Nisan'da attığınız tribünleri siyasi baskını altına almak amacıyla getirilmiş garabet bir yağma uygulaması olan Passolig kaldırılmalıdır tweetiyle çok doğru orantılı bir soru aslında. İlk çıktığında neredeyse bütün tribünlerin karşısında olduğu, yürüyüşler düzenlediği, gösteriler yaptığı, besteler söylediği Passolig ilk iki yılında iki milyon, şu anda ise neredeyse yedi milyonu aşan kullanıcı sayısına sahip. Çıktığı andan itibaren aslında tam olarak tırnak içinde amacına hizmet eden bu sisteme, yani Passolig'e siz neden hayır diyorsunuz? Tek sorun Passolig mi? Peki altı bin iki yüz yirmi iki.
Evet, e, aslında altmış iki yirmi iki sayılı kanun işte iki bin on bire dayanıyor. Passolig'ten daha önceki bir geçmişi var. E, sporda şiddeti önleme yasası olarak açığa çıktı ama aslında A K P'nin bütün, e, politikaları gibi derin bir ikiyüzlülük taşıyor. Yani aslında hedefte şiddeti engellemek, işte şiddetin ortadan kalkışını önlemekten öte, e, aslında tribünlerin, e, bir protesto mekanı olarak işte kitlelerin geniş katılımla buluştuğu bu mekanların bir protesto mekanı olarak iktidara dair de bir söylem geliştirebilen mekanlar olarak ortaya çıkışını engelleme derdi vardı. Yani iki bin on dört aslında tam Gezi eylemleri sonrasında Passolig uygulamasının başlaması çok bununla o, o doğru orantılı. Yani eğer iktidar yanlısı bir politika propaganda yapıyorsanız, iktidarın işine gelen propaganda yapıyorsanız çok rahatlıkla statlara girebiliyorsunuz. Yani en son Bursaspor maçındaki o ırkçı E, pankartlarda bunu gördük. Aslına bakarsanız stadyum güvenliğinden geçen, işte spor polisinden geçen, güvenlik şubeden geçen bir pankart, yani buralardan geçmesi gereken bir pankart e, çok rahatlıkla hem de böyle şey saldırgan, e, ırkçı bir söylemle e, statta açılabiliyor. Ama muhalifseniz e, her türlü sesiniz engelleniyor. Oysa ki e, işte anayasal bir hak olarak düşünce ve e, ifade etme özgürlüğüne sahipsiniz ama e, bu özgürlüğünüz işte e, polis eliyle, işte Passolig eliyle engelleniyor. Maça, daha sonraki maçları takip etmeniz bir engele dönüşüyor. E, çünkü e, aslında bütün kitlesel e, mücadele alanlarını kapatmak gibi bir derdi oldu iktidarın var olduğu süre boyunca. Bunun işte önemli ayaklarından bir üniversitelerse, diğeri meydanlarsa e, bir diğer buluşma alanında kitlelerin buluştuğu ve birlikte söz söylediği, e, birlikte takımıyla e, hem takımını desteklerken hem de siyasi tavrını ya da takımına yönelik siyasi baskılara tepki gösterdiği e, tribünlerde bundan nasibini almış durumda.
Hocam aslında iyi bir noktaya değindiniz. Bu Amed mevzusuna özellikle e, biz yaptığımız ikinci bölümde de konu açılmıştı. E, bir de buradaki konu aslında bireysel olarak o pankartı açan muhalif e, tek kişilerdense e, bunun aslında bir zihniyet olarak bir nefret söyleminin, bu ırkçılığın bir zihniyet olarak devam etmesine karşı altı bin iki yüz yirmi ikinin getirdiği bir fayda aslında yok.
Yani statta slogan atarsanız e, maçtan e, işte maçları takip etmekten engelleniyorsunuz ama bu sloganlar iktidara yönelik sloganlar olduğunda aslında böyle bir engellemeyle karşılaşıyorsunuz. Hani burada işte e, ırkçılık yaparsanız, e, işte cinsiyetçilik yaparsanız ya da iktidarı savunursanız hiç böyle bir engelin konusu olmuyorsunuz. Dolayısıyla aslında şiddetle ilgili bir mesele değil. E, mesele iktidarın kendi istediği gibi işte tribünleri dizayn etme çabası.
Yani aslında sizin de söylediğiniz gibi altı bin iki yüz yirmi iki iki bin on birde Passolig'ten daha önce çıkan bir mevzu ve altı bin iki yüz yirmi ikinin aslında vücut bulmuş hali de tribünlere, futbola yansımış hali de Passolig.
Evet. E, ya tabii ilk başta büyük tepkiyle karşılaştı. Taraftar grupları büyük diren, e, tepki gösterdiği için e, maçlara katılım oranlarında ciddi düşüşler yaşandı ama tabii sonuçta bir süre sonra e, burada e, şey bir kazanım elde edilmeyince insanlar e, bunun bir parçası oluyorlar. Sisteme katılmak durumunda kalıyorlar. Ama e, bu bir, bir tür rant kapısına dönüştüğünü siz de ifade ettiniz. Yani işte e, kart ücretleri on beş lirayla başlarken iki bin on dörtte şimdi seksen doksan lira yükselmiş. yedi milyon kullanıcı var. E, ciddi bir meblağ. Bunun dışında her maça e, için bilet aldığınızda oradan bir komisyon kesiliyor. Aslında bu e, aktif bankada büyük bir kaynak aktarımı da oluyor yani.
Aynı zamanda kartlarda kredi kartı olarak da kullanılabiliyor. Aynı zamanda kredi kartı özelliğine de sahip.
Hı hı. Dolayısıyla aslında top, e, şey e, yani hem statlar kontrol altına alınmış oluyor, bunun gibi bir dert var, hem de e, E, bir yandan da tribünler üzerinden bir rant kapısı da işte yandaş sermaye gruplarına, işte kendisiyle iyi ilişkili olan sermaye gruplarına da açılmış oluyor.
Bir sonraki soruya geçelim hocam.
Tabii.
Ee, bununla birlikte geçtiğimiz yıllarda her alanda artan baskıcı, yasakçı ve antidemokratik anlayışı tribünler için de geçerli olduğunu söylemekle beraber belki de bu tutumdan en çok etkilenen grupların başında tribüncülerin geldiğini de söylemek haksızlık sayılmaz. Deplasman yasakları, pankart yasakları, bunun yanı sıra spor şubenin oraya gitmek için kim bilir ne fedakarlık yapan insanlara karşı sergilediği tutum ve tavır da ortadadır. Sizin bu konuya dair düşünceleriniz nelerdir?
Yani Ankara'dan bir örnek verebilirsem aslında kent merkezlerindeki stadlar şehrin dışına doğru taşan, taşınmış durumda. İşte Cebeci'deki stat yıkıldı. Dolayısıyla aslında yani stada gitmek, maç izlemek bir, bir tür e, gerçekten bir fedakarlığa dönüşmeye başlıyor. İşte saatlerce yol e, gidiyorsunuz, maç izliyorsunuz, sonra evinize dönmeye çalışıyorsunuz. E bir de bunun üzerine işte statta kendinizi ifade etmenizi engelleyen bir yasaklamayla karşı karşıya kalıyorsunuz. İşte polisin e, bu pankartları açmaya e, isteyen e, taraftara yönelik saldırganlığıyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Aslında böyle e, yani bir yandan da insanları işte e, futboldan soğutmaya çalışan, e, onu da böyle bir kendine tehdit gibi gören bir anlayışında olduğunu söylemek lazım.
Özellikle e, deplasman yasakları da aslında bir anlamda ben bir güç gösterisi olarak da görüyorum bunu. Biz sizden güçlüyüz ve tamamen mesela Fenerbahçe tribünlerine için özellikle söyleyebiliriz bunu. Hükümet istifa dediler. Bir hafta sonra tamamen nedensiz bir şekilde Kayseri Spor maçında deplasman yasağı geldi.
Evet, yani işte hükümet kendine yakın hissettiği taraftar e, şey e, takımların e, işte ligdeki potansiyel şey e, durumlarına dair müdahale ediyor. İşte bakanlar eliyle e, Süper Lig'de tavır alınıyor. Ama bir yandan da işte e, muhalif olduğunuzda hiç hiçbir yasal e, dayanak olmamasına rağmen deplasman tarafından engelleniyorsunuz. Çarşı darbecilikle yargılanıyor Beşiktaş'ın taraftar grubu. Aslında şey yani e, bütün o antidemokratik yapı, bütün o hani özgürlükleri hiçe sayan, işte ben yaptım oldu, işte gerisi de önemli değil diyen anlayışın futbola yansımış biçimi oluyor aslında.
Ama aslında hocam bunun da çok da başarısız olduğunu söylemek de <clears throat> mümkün değil. Çünkü şuradan yola çıkalım. Ee, Gezi Parkı davalarında darbecilikle yargılanan bir çarşıdan şu anda aslında iktidar yanlısı, iktidarla birlikte hareket eden, sermayeyle birlikte hareket eden, keza bu sadece çarşı için geçerli değil aslında, isim verdiğimiz için konuşuyoruz ama bu diğer taraftar, büyük taraftar grupları için de geçerli aslında. Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın ya da diğer tribün gruplarının büyük taraftar grupları için de geçerli aslında. Böyle bir öz eleştiri yapmamız da gerektiğini düşünüyorum ben tribünler olarak.
Evet. Yani tabii e, yani e, aslında biraz da böyle taraftar gruplarının e, niteliğini belirleyen şey tabii ki o taraftar grubunu e, öncülük eden işte isimler olmakla birlikte bir yandan da toplumsal atmosfer oluyor. Tekrar koşullar değişirse, yani işte Gezi olmaz başka bir e, toplumsal hava değişimi olursa, yani işte A K P'yi zora sokan, işte emekçilerin sesini yükselten bir gençlik hareketinin yükseldiği koşul olursa taraftar grupları da şekil değiştirecektir. Yani orada e, o hani toplumun ruh hali taraftar gruplarına da yansıyacaktır ama onun dışındaki durumlarda A K P e, sürekli bu tür müdahalelerle ya o grubun liderliğini değiştirme ya da e, işte çeşitli artık rüşvet gibi mekanizmalarla e, ya da korkutma gibi mekanizmalarla e, kendi istediği gibi dizayn etme çabası içinde oluyor. Yani bütün kurumlar için bu böyle. Yani işte sendikalara bakın, muhalif sendika yapılarının içine e, kadar sirayet etmek için bir, bir yığın çaba e, son yirmi yıl boyunca hayata geçti aslında.
<laughs> E, son sorularımıza geçelim hocam. E, Passolig'i kaldırdığınız bir senaryoda yerine koyacağınız başka bir sistem var mı?
Tabii.
E-bilet sistemi devam edecek mi? Tekrar kağıt bilet sistemine dönülecek mi?
E, tabii yani şimdi şöyle, e, herkesin e, işte e-bilete ulaşma kapasitesine sahip olamayacağı koşullar var. Yani işte bir e, bir telefona sahip olmak, onun işte e, o uygulamaları indirebilir olması zaten çok e, her herkes için geçerli değil. Yani futbola e, izlemek isteyen herkesin katılımı kolaylaştıran bir yaklaşım olması lazım. Dolayısıyla kapının önünde çok uygun fiyatlı bir şekilde kağıt bilet alınabilmesi e, aslında katılımı da kolaylaştıracaktır. Ama bunun dışında da işte isteyene kolaylaştırıcı bir şekilde elektronik bir sistem de getirilebilir ama bu e, kağıt biletle aynı fiyata, kağıt biletin varlığının dışında bir seçenek arayanlar için ancak bir seçenek olması lazım. Yani aslında şey e, en kolaylıkla futbola ulaşabilir hale getirmek gerekiyor insanları.
Bir de bununla birlikte aslında kontrol edilebilirliği, fişlenmeyi önlemek amacıyla nereye oturduğunuzun, e, stad, stadyumlarda sürekli kamerayla, o e-bilet sistemiyle sana şu koltuğu veriyoruz, şu koltuk senin, maç boyunca orada oturacaksın, o koltuğun sorumluluğu sana ait anlamında da bir tehlikesi var aslında e-bilet.
Hı hı. Hı hı. Evet. Yani tabii sonuçta bunlar tekrar dizayn edilebilir. Yani işte kamera sisteminin ortadan kalkması, yani bunun böyle bir e, baskı aracı halinden olmaktan çıkması aslında şey e, sağlanabilecek şeyler. E, tabii burada ben hani önemli bir vurgu olarak ya bir toplumsal dalgaya ihtiyaç var. Yani toplumsal bir mücadele konusu olması lazım. İnsanlar o mücadeleyi yükselttiğinde bu tür şeyler kazanılıyor. Yani geçmişte işte kadın hareketinin işte mücadelesine kazandığı deneyimler var. İşçi emekçilerin işte asgari ücret konusunda yetersizliklere karşı kazandığı eylemler var. İşte geçen yılın Ocak ayında te- tekstil sektöründe bir dizi böyle deneyim yaşandı. Yani bunu sağlamak lazım aslında. Ee, ama tabii yani en kolay şekilde ulaşılabilir hale getirmek gerekiyor aslında futbol izleyicisine futbolu. Onun için kağıt bilet sistemi önemli diye düşünüyorum. Yani kapıya geldiğinde biletini alıp içeri girebilen e, bir ortamın tekrar yaratılması lazım.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Bu sorularımız bu kadardı.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak sizin eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, yani belki hani bizim kampanyamızın sloganında işte enkaz üzerine çöpe e, idi. Gerçekten hayatlarımız her açıdan bir enkaza çevrilmiş durumda. İnsanlar aslında normal işte hayatı içinde e, bir mutluluk yaşayamıyorlar. Yani işte çok düşük ücretlerle çalışılıyor, uzun saatler çalışılıyor. E, yani hayat böyle bir çileye dönüşmüş durumda. E, burada sinirini, stresini işte atmak, e, işte takımıyla özdeşleşerek kendini mutlu hissetmek için e, futbol bir araç, e, işte onunla bir bağlılık kurmak için önemli bir araç ve önemli bir e, alan aslında. Hani bu e, bunun da tabii şey e, bir mücadele konusu olduğunu, yani bunun da nasıl şekilleneceğini mücadele konusu olduğunu da unutmamak gerekiyor.
Çok teşekkürler hocam tekrardan.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sopalı Pankart. Sağ olun hocam. Sopalı Pankart Podcast'in dördüncü bölümüne sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Koşarım ama dinle, güneşin peşine. İnanmam ki asla paraya tapan vekile. Sokağın sesiyim ve her bir barın tepkisi. Polise atılmış bir molotofun etkisi. Kimi de sorabilir nedir bunun tesiri. E dinlediğim rapte bak hayatın kendisi. Geri...